Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Sims dörtte Türkçe yama nasıl indirebileceğinizi göstereceğim. Daha doğrusu crackli Sims dörtte nasıl Türkçe yama indireceğinizi göstereceğim. Gerçekten can sıkıcı bir olay ve ben neredeyse iki haftaya yakın uğraştım bunu yapabilmek için. Ve en sonunda bir yorum gördüm. Şöyle. Arkadaşlar ben yaptım, şöyle yapacaksınız. Birinci programı C Program Plus seksen altı The Sims dört dosyasına tıklayarak yapın. İkinci programı U S R P C Documents Electronic Arts The Sims dört dosyasına atın diyor. Bu evet doğru. Ee, hemen onu yapacağız. Şimdi size bir link bırakacağım. Hızlıca konuşuyorum. Size bir link bırakacağım. O linkten indiriyorsunuz hemen. Sim Dünyası Türkçe yama diyor. Burada bir ile iki var. Bunları indiriyorsunuz. Bir arınız olması gerekiyor. bir ile iki var. Bunları indirmiyorsunuz. Böyle atıyorsunuz buraya. Böyle. Atıyorsunuz. Bende olduğu için şey yapmıyorum. Bu ikinci, bu birinci. Şimdi ilk önce ikinci, birinci nerede? Bu birinci. İlk önce birinciyi yapmamız gerekiyor. Birinciye giriyoruz. Burada ne yazdığı gibi ileri diyorum. Ondan sonra ne yapıyorum burada? Burada diyor ki program e, program dosyaları The Sims dört. Program dosyaları The Sims dört diyoruz buradan. Hemen buluyorum. İki saniye. Program dosyaları şöyle. Buradan The Sims dört olması lazım size. Eğer crack'te değilse oyunu direkt kolayca indirebilirsiniz. Origin Games, oradan The Sims dört. Buna tıklıyoruz, tamam diyoruz, ileri gidiyoruz ve iki saniye içinde yüklemesini yapıyor. Bu bitti. Birinci bitti. Ee, kurulduktan sonra yeniden başlatmanız gerekiyormuş. Ben başlatmadan da yapabildim. Şimdi ikinci geliyoruz. İkinciyi de evet diyoruz. Bu sefer ikinci de biraz daha olaylar karışıyor. Ee, ikincide de e, kullanıcılar P C yani bilgisayar, document, Electronic Art, dokümanlar falan filan. Şimdi buradan bulacağız. Electronic Art'ı bulacağız burada. Hemen Electronic Arts, The Sims dört. Şöyle e, The Sims dörde mi ekliyorduk? Electronic Arts The Sims dörde atıyoruz bu sefer de bunu. Tamam diyoruz. İleri diyoruz. Kurulumu başlat diyoruz. Ve bir saniye bile sürmedi. Direkt yaptı. Şimdi e, kanıtlayacağım size. Ben yapmıştım. O yüzden sizi bekletmemek istiyorum ve direkt açıyorum Sims'imi. Ve gördüğünüz gibi Türkçe oluyor Sims. E, crack, crackli oyunu eğer direkt kurduysanız böyle yapabilirsiniz. Böyle çok kolay oluyor. E, bu videodan da bu kadar da kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Ve alt taraftan e, olduysa yorum bırakmayı unutmayın. Videomu da beğenirseniz çok sevinirim.